Ama adım adım, adım adım, adım adım belirli çalışmalarla onun o etkisinden kurtulabildiğiniz andan itibaren o daha da sinirlenecek, daha da bastırmaya kalkacak, daha da canavarlaşacak tanındığını anlayınca mutlu olmam için belirli şartların yerine gelmesi gerektiğini düşünüyoruz. Öyle düşüncelerimizi nasıl yönetiriz, yönlendirebiliriz? Bilgileri nasıl elekten geçirebiliriz? Her aldığımız bilgi doğru bilgi midir? Bunlar senin değişim istemen burada ön planda. Ne yapmak istediğin? Evet, her şeyi yapabilirsin. Buraya çok iyi bakmamız lazım. Bunu çok iyi anlamamız lazım. İşte bu doğrultuda baktığımız zaman şuradan aşağı inip şuradan metroya, Marmara'ya, tramvaya bindiğimiz zaman insanların umutsuzluklarını ve mutsuzluklarını görüyoruz yüzlerinde. Arkadaşlar gülün, gülümseyin ve başkalarını da gülümsemesini sağlayın. Şu anda hiçbir nedensiz gülümseyebilirsiniz, gülebilirsiniz. Dans edebilirsiniz, mutlu olabilirsiniz ya da bunları yapamayacak kadar düşürdüler mi sizi? O kadar düştüyseniz evet bunları yapamayacaksınızdır. Gerçekten bir yardıma ihtiyacınız var, bir desteğe ihtiyacınız var. Ancak kendinizi biraz zorlarsanız, ha bir de şu oluyor tabii ki. Evet kendimi zorladım, mutlu oldum, gülümsedim, yani kendimi iyi hissediyorum. Hemen o kişinin hedef haline geliyorsunuz. Anında. Eğer geriye çekilip içe kapanıp üzüntülü, apatik bir haldeyseniz o zaman o amacına ulaşmış olduğu için sizden pek fazla uğraşmıyor. Yani sizi bastırmış. Ama bir an böyle bir yukarıya çıktınız, neşelendiniz, hareket haline geldiğiniz zaman hemen hedef haline geliyorsunuz. Ve çok daha ağır bu devir saldırıya maruz kalıyorsunuz. Ne oluyor? Daha da bastırılmış olarak. Yani o kişiye karşı yapacak bir şey yapacak gücünüz yoksa, ilişkiler ast üst ilişkisi ise filan işiniz çok zor. Ne yazık ki çok zor. O zaman gerçekten bir yardıma ihtiyacınız var. Yani profesyonel anlamda bir desteğe ihtiyacınız var. Bu işi çok iyi bilen bir kişiyle adım adım sizle çalışıp ya o kişinin kendini değiştirmesini sağlamalıyız. Yani o kişinin hasta olduğunu bir defa ona bir türlü yansıtıp o daha da sinirlenecek, daha da bastırmaya kalkacak, daha da canavarlaşacak tanındığını anlayınca. Ama inanın şöyle bir şey de var, kurtarıcı bir şeydir bu. O kişilerin kendi güçleri yok. Çok korkaktırlar da. İnanılmaz korkaktırlar. Yani kendilerini tehlikeli biri göstermek için iki tane silahla dolaşırlar, başka bir şeyler yaparlar filan ama bu çok korktuklarının göstergesidir. İnanılmaz korkaktırlar. Sadece bunu kamufle edip çevresindeki kişileri, etki altında tuttuğu kişileri kullanarak ancak gücünü gösterirler.
Kendileri güçsüzdürler ama maşaları vardır. Maşa edinmiştirler kendilerine. Bir türlü o kontrol edebildiğini, eğer bir aile babasıysa bu, onları öyle hazırlamıştır ki benim dediğim, ben ilahım, ne dediysem o olacak filan, korkuyla, bastırmayla, işte başka şeyleri kullanarak ve o çocukları, o kişileri çevresindeki onun etki alanındaki oldukları kişileri kullanır. Kendi gücü yoktur. Birçok şeyi bunlar, yani bu açık, bu teori değildir. Bunu pratikte görebiliriz. Bu uygulamada görebiliriz. Ve hayati önem taşıyan bilgilerdir bunlar arkadaşlar. Hayatınızın iyi gitmediği, kötü gittiği, sıkıntılı gittiği zamanlarda ya da öyleyse şu anda bakmamız gereken ilk iş, yapmamız gereken ilk iş, kim var çevremizde ya da geçmişimizde bizi baskılayan, bizi hor gören, bizi mutsuz olmamızı isteyen, başarısız olmamızı isteyen, onları tanıyıp, anlayıp izole etmeliyiz. O kadar güzel bir şey oluyor ki ondan sonra o kişiyle yüzleşip o kişiye ilkten bunu yapamıyorsunuz. Çünkü o devasa, yüksek bir yerde, güçlü bir konumda, siz zavallı bir konumdasınız. Ama adım adım, adım adım, adım adım belirli çalışmalarla onun o etkisinden kurtulabildiğiniz andan itibaren, çünkü arkadaşlar o kişinin hiçbir hakkı, adı ne olursa olsun, sanı ne olursa olsun, o kişilerin hiçbir hakkı yoktur. Yoktur. Yok. Niyetini değiştirmediği sürece, ki değiştirmeyecektir. İnsanlara ve insanlığa bakış açısını değiştirmediği sürece, ki bunu siz başaramayacaksınız. Tam teşekküllü hastaneler lazım bu insanlara. Tam uzman insanlar lazım. Evet, onlara da yardım edebiliriz. Sorun yok. Ancak açtıkları zarar o kadar büyük ki kendimizi bunlardan arındırmamız ve kurtarmamız gerek. İleriki zamanlarda daha ayrıntılı bu konulara gireceğiz sonra. Söyleyeceklerim bu kişiler hakkında bunlar. Başka senin bilmek istediğin, söylemek istediğin, sormak istediğin bir şey var mı bu konuda?
Hocam ağzınıza sağlık. Benim açıkçası değindiniz o konuya. Fakat insanlar böyle hayatlarında mutsuzlar. Bir antisosyal kişilik etraflarında var. İnsanlar şey istiyor, birazcık böyle mutlu olabilmek. Böyle hap bilgiler var mıdır paylaşabileceğimiz?
<laughs>
Ya bugün size gelirken tramvayda bahsetmiştim hocam.
Evet.
Ya o kadar güzel yerlerden geçiyoruz ki o Sultanahmet, Beyazıt, Sirkeci müthiş yerler ve insanlar sadece bir şeylere odaklanmış, mutsuzlar, etraflarına bakamıyorlar. Yani bir an olsun böyle onlara ufak da olsa böyle dokunabileceğimiz bir şey var mıdır?
Evet. Şimdi biz tabii ki mutluluğu hep bir şeylerde arayan ya da öyle eğitildik ya da öyle görüyoruz. Yani mutlu olmam için belirli şartların yerine gelmesi gerektiğini düşünüyoruz. Öyle eğitilmişiz. Eğitimimiz bu. Yani benim mutlu olmam için şu kadar param olması lazım, şöyle işim olması lazım, şu olması lazım, iyi bir kız arkadaşım ya da iyi bir erkek arkadaşım olması lazım filan falan. Bu ama sürekli böyle. Yani o dediğinize ulaştığınız zaman yine mutlu olmak için bu devir bir üst seviyeye bir şey koyuyorsunuz. Bir üst seviye ve böylece ne? Mutlu olma şansınız olmuyor. Yani kendi elinizden bu şansı almış oluyorsunuz. Genel anlamda söylüyorum bunu. Ancak mutluluk dışarıda aranan, dışarıda olan bir şey değil. Şu an, şimdi karar verip mutlu olabilirsin. Şu an karar verip ben mutlu olacağım. Hiçbir şarta bağlı olma. Hiçbir şart. Şartlar dışarıda ne olursa olsun. Durumlar ne olursa olsun dışarıda. Şu anki hayatınızın akışında çok büyük sorunlar, problemler olmuş olabilir. Var da ve hep olacak. Siz problemlerden daha büyük olabilmeniz lazım.
Dışarıdan bakabilmek lazım.
Evet. Yani o sorunlardan her zaman daha büyük durabilmeniz, büyük düşünebilmeniz, büyük olabilmeniz lazım. Eğer bir sorun var, siz de daha kendinizi ufalttığınız zaman mutsuz olacaksınız. Evet, bakalım bu problemden daha fazla nerede var? Mutluluk budur. Kendinize inanın, güvenin, kendine inan, güven, inan, güven. Başaramayacağın hiçbir şey yok hayat. Şu anda şunu düşünüyor olabilirsin ve insanların çoğu bunu düşünüyor. Hepimiz bunu düşündük. Geçmişten bugüne kadar hala daha bundan muzdaribiz. Ya ben kimim ki başaramam, yapamam, ne yapabileceğim nedir falan. Başarabileceğim nedir. Evet, bunları düşünüyoruz. Hayır, doğru değil arkadaşlar. Sen her şeyi başarabilirsin. İstediğin her şeyi her zaman her yerde başarabilirsin. Evet, belki biraz yardım alman gerekecek. Biraz destek alman gerekecek.
Kesinlikle hocam.
Belki biraz doğru bilgilere sahip olman gerekecek ki gerekecek.
Gerekecek, evet hocam.
Mutlaka gerekecek. Çünkü neden? Ya buraya yüklediklerimizden hareket ediyoruz.
Hocam bize hiç öğretilmiyor bu.
Evet.
Yani herkesin gerçek anlamda bu yardım alması gerekiyor.
Evet.
Herkesin.
Öğretilmiyor. Doğru diyorsun. Öğretilmiyor. Nerede öğrendik? Yani zihnimiz ne?
Sürekli madde.
Düşüncelerimizi nasıl yönetiriz, yönlendirebiliriz? Bilgileri nasıl elekten geçirebiliriz? Her aldığımız bilgi doğru bilgi midir? Bunlarla nasıl başa çıkarız? Bunlar yok. Bunları hiçbir yerde öğrenmiyorsun. İstenilmiyor da bazen.
Evet.
Yani senin belirli bir işlevini görmek için sana verilen bir bilgi yükleniyor sana. Bilgi doğrultusunda diyor hareket edeceksin. Başkasını düşünme. Kendi kendine düşünme. Kendi kendine kararlar alma diyor. Biz sana yeterince düşünce verdik, yükledik. Sen bu düşünceyle hareket et. Anne bir yerde, baba bir yerde, patronlar bir yerde, şirketler bir yerde, devlet başka bir yerde. Herkes bir düşünce yüklüyor sana. Ve O doğrultuda bakmanı, o doğrultuda hareket etmeni istiyor. Kimse senden kendi düşünceni düşünmeni, kendi onları tartmanı, kendi onlarla karşılaştırıp oradan bir sonuç çıkarmanı istemiyor da, beklemiyor da. Ne yazık ki bu böyle. Bütün bunların içinde geçebilmemiz, yani yolda kalıyoruz, geçemiyoruz. Biz zannediyoruz ki bize yüklenen, bizim olan şu anda bu veriler doğru veriler. Onlarla hareket ediyoruz. Onlarla karşılaştırma yapıyoruz. Onlarla sonuç çıkarıyoruz ve çıkan sonuçları da görüyoruz kendi hayatımızda. Kendi hayatınızda görüyorsunuz. Eleştiri yapmak, öz eleştiri yapmak, düşüncelerini karşılaştırmak. Ya doğru mu düşünüyorum? Ya bu bilgiler nereden geldi bana? Nasıl geldi? Bu bilgilerle ne yapabilirim? Yeni bilgilere ihtiyacım olan yeni bilgilere nereden erişebilirim? Nasıl erişebilirim? Nasıl o zıt bilgileri, o düşünceleri birbiriyle karşılaştırıp oradan bir sonuç çıkarabilirim? Bunlar yok. Bunlar olmayınca diyoruz ki işte hayat böyle, şu böyle, öteki böyle, böyle. Hayır. Düşüncelerini değiştir, dünyan değişsin. Hayatın değişsin, her şey değişsin. Bir şeyin değişmesini istiyorsan hayatında, yaşamında, dışarıda düşüncelerini değiştireceksin.
Çok güzel söylediniz hocam.
Aynı şekilde işte mutluluk da mutsuzluk da bununla alakalı. Düşüncelerini değiştirmekle alakalı. Ben mutluyum de. Ama tabii ki bu şimdi o kadar basit geliyor ki kulağa da basit geliyor. Yani bunun altını doldurmak gerekli. Doğru. Bir anlık belki bunu başarabilirsin. Ama uzun vadede bunu kalıcı kılmak için evet altını doldurmak gerekli. Doğru bilgilerle.
Kesinlikle hocam.
Belirli bir çalışmalarla.
Kesinlikle. Danışmakla.
Evet ve hayatımızın, zamanımızın, günümüzün bir saatini, iki saatini bu işe ayırmakla bu ya da fazlasını ayırmakla gerçekleşebilecek bir şey. Ama o diyoruz ki o zamanımız yok. Bakın günlük harcadığınız zamana bakın. Nelere zaman harcıyorsunuz? En önemli şeylere zaman harcamanız gerekli olan şeylere zamanınız yok. Ama girin alın telefonunuzu elinize, günlük sosyal medyada geçirdiğiniz günlük zamana bakın. Sadece bir örnek. Kaç saat harcıyorsunuz orada? Buna zamanınız var.
Kolay geliyor hocam insana.
Evet, alışkanlıklar.
Evet.
Alışkanlıkların gücü ve o alışkanlıkları değiştirmek, oturmuş bir alışkanlıkları değiştirmek evet zor geliyor, zor gelebilir. Ama bu karara bağlı. Senin kendinle ilgili alacağın karara bağlı. Duruşuna bağlı. Hiç kimse dışarıdan bunu etkileyemez. Senin duruşuna bağlı, senin kararına bağlı. Senin değişim istemen burada ön planda. Ne yapmak istediğin. Evet, her şeyi yapabilirsin. Mutlu da olabilirsin, başarılı da olabilirsin, her şey olabilirsin. Yeter ki iste. İstediğin zaman evet ilk adımı attın demek. Ama getirmen lazım. İşte buradayız. Her şeyi sorabilirsin. Her şeyi danışabilirsin. Tavsiyelerde bulunabilirim. Bir yoldur bu. Yola girdiğin zaman gidersin. Mutluluğa giden yola, gerçeğe giden yola, hakikate giden yola girdiğin zaman sonuna kadar gitmelisin ama. Yarı yolda bırakmayacaksın. O giderken engeller çıkacak.
Sorunlar çıkacak. Durdurmalar olacak. Olacak da olacak ama sen gitmeye devam ettikçe daha da mutlu olacaksın. Devam ettikçe daha da başarılı olacaksın. Devam ettikçe istediğin amacına ulaşmaya doğru gittikçe her şey açılacak eninde sonunda sana. Ama dirençli olmalısın. Şu anda karar ver mutlu olmaya, gülmeye. Kalk, televizyonu aç ya bilgisayarını aç ya da kendinden güzel bir müzik dinle. Dans et. Nedensiz yere. Bunun için alkola, uyuşturucuya, herhangi bir şeye gerek yok. Şu anda olduğun yerde, olduğun gibi mutlu olabilirsin. Düşüncelerini değiştirerek mutlu olabilirsin. Bunu engellemelerine izin verme. Bir başkalarının burada sana baskı yapılmasına da izin verme. Verme. İzin verme. Mutlu ol.
Bu kadar basit hocam.
Çok basit. Onun için insanlar bunu kabul etmeyecektir.
<laughs>
<laughs> Biz hep zor işler istiyoruz.
O öğretiliyor.
Evet, anlayanlar ne demek istediğimi anlayacaklardır ama bir çoğunluk öyle değil ya, o öyle değil, öyle olsaydı herkes yapardı diyecektir. Anlıyorum. Bunu ben de diyordum ama öyle basit. Öğreniyorsun <laughs> zaman.
<laughs> Kesinlikle hocam.
Evet, güzel bir söyleşiydi bu da.
Süperdi hocam. Ağzınıza sağlık.
Var mı başka söylemek istediğim bir şey, sormak istediğim bir şey?
Canınızın sağlığı hocam.
O zaman ne diyoruz?
Klasik hocam şeyi de yapalım. Beğenmeyi, abone olmayı unutmasınlar.
<laughs> Evet arkadaşlar, beğenin, abone edin. Bu videoları yayın. Yayın şunun için, eğer hoşunuza gittiyse, beğendiyseniz mutlaka bunları tavsiye edin. Amacım şu, amacımız şu. Amacım gerçekten yani bu kadar kaosun, bu kadar mutsuzluğun, bu kadar sıkıntının, yani bu gidişatın, bu sosyal medyada yayılan, sürekli pompalanan kötü haberlerin karşısında bir nebze de olsa güzellik, güzel şeyleri paylaşmak. Ya tekrardan gerçekten güzel şeylere odaklanalım, iyi şeylere odaklanalım. Yani o tuzaklara düşmeyelim. Düşmeyelim. Yani birileri bize mutsuzluğu satmak istiyor, birileri bize kaosu satmak istiyor, birileri bize savaşı satmak istiyor, birileri bize kötülüğü satmak istiyor. O tuzaklara gelmeyelim. İşte buradaki amaç da ufak da olsa o kişilere tekrardan canlanmasını, mutlu olmasını, işte bunu başkalarına vermeden ya o gücü oluşturmak istiyorum.
Ruh kardeşliği.
Yani gülelim, dans edelim, mutlu olalım, çalışkan olalım, bir şeyler değiştirelim, iyi yönde bir şeyler değiştirelim. Hep kötü yönde olmasın bu. Teşekkür ederim. Bir dahaki videoya da görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Şunu da bekliyorum. Önerileriniz varsa, bilmek istediğiniz hangi konu varsa her an, her zaman yazabilirsiniz.
Lütfen yazsınlar, evet hocam.
Danışabilirsiniz. Buradayız. Bay bay.